Fall Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen oyuna giriyoruz.
Hangi bölüm gelecek tahminin var mı?
Night Fever gelmesin de bence ne geliyorsa gelsin. <laughs>
Ben şeyi tahmin ediyorum gelecek olan şu hani böyle sabunlu bir şey var ya, böyle kayıyorsun, böyle şekerler akıyor böyle sağa sola.
Ha,
O olabilir.
bilmiyorum.
Benim tahminim o en azından. Geldi geldi.
Haydi bakalım. Ya bak.
Night Fever geldi falan. Ama sen söyledin. Sen bunun adını andın ve geldi.
Ama genelde hep ilk oyunda bunu oynuyoruz. Niye bilmiyorum.
Tüm koşucular hazır.
Evet. Haydi bakalım.
Herkes hazır ve başladık.
Ya
Herkes soldan geçiyor yalnız.
sonuncuyum, sonuncu şu an. Sonuncu. Neredeyse sonuncuyum. Çünkü ilk şeyde ya ben sen bayağı git sen bayağı gittin değil mi ya?
Düşmemem lazımdı oradan. Çok kötü düştüm.
Bayağı bayağı gittim. Ben şu an fail yani.
Yok, ben sondayım.
Nasıl sondasın?
Tabii daha ilk şeyi yeni geçtim.
Ben oraya daha geçemedim. <laughs> Sana o kadar diyeyim yani. Şu an dikenli yollardayım. Dikenli yolların ilkini bitirdim.
Fink.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ay. Olmadı dikenli yollar. Dikenli yollar bizi.
Aa! Bu bölümü yapamıyorum ben.
Ay hayır. Ben de yapamıyorum. Ben oraya daha gelemedim. Dikenli yollara geçemedim ben daha. Ha, buranın tabii ya mantığı şu aslında. Sürekli ileriye basmayacaksın yani, değil mi?
Tabii ki.
Geçebildiğin yerde şöyle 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 şöyle. Ay hayır. Tamam, ben zaten bitiremedim şu an. Ben durayım burada.
Ay, ay, geçeyim, geçtim, geçtim.
Geçtin mi? <laughs> Oha!
Qualified. Yes. 42. Devam.
42'de. Tebrikler.
42'de geçtim.
Ben eliminated.
<laughs> Güle güle Özge.
Bak aşağıdayım ben. Aşağıdayım, gördün mü? Ortada.
Gördüm bak, sektin, sektin ve düştün.
Ortada aşağıdayım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Sen neredesin? Ha, seni de gördüm.
Ben sana yeşillerden el salladım.
Next up is...
Hadi bakalım.
Bakalım.
Ya şey neydi? Kontrollü değil mi ileri atlama?
Aynen. Ama Space'le birlikte yaparsan daha da iyi.
Kontrol tuşu muydu?
Yani Space ve kontrol birlikte basman gerekiyor. Atlayıp böyle öne doğru atılıyor.
Peki.
Dizzy Heights. Hmm.
Dizzy Heights. Burayı ilk defa oynayacağım.
Aynen, bunu da ben bilmiyorum.
Bunda sanırım bitirme yani düşersen yine sıkıntı yok. Aşağıdan ilerleyebiliyorsun.
Ben bilmiyorum.
Ama tabii daha yavaş oluyor.
En öndeyim. Koşucular hazır.
Hemen seni bulayım. Bulamadım.
Ay ay yetişemiyorum.
Buldum.
Nereye gidiyorum?
Buldum. Hadi hadi. Allah Allah. Evet evet. <laughs> Duruyor.
Tamam, kendimi bıraktım.
Evet evet. Çok iyi.
En sonuncuyum. Neresi iyi?
Olsun, ilk defa oynadığım bir şey oynuyorsun sonuçta. Ay top gelecek top. Kaç. Tamam, şu an daha kimse bitirmedi. Evet evet, çok iyi. Evet evet, mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel.
Çok iyi.
Çok iyi. Dikkat et o şeye. Seni ileri atacak. Ay Allah. Evet evet.
Ay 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 ay.
Ay, kalk kalk kalk.
Düşüyorum.
Evet.
Aa.
Aa! Çok çabuk bitti.
Güzel, güzel devam et.
Güle güle. Ay. <laughs> Çok güzel sek çok güzel sektin.
Ben de düşüyorum. Bum. Ben şimdi yeni sektim.
Güle güle. Hemen exit, hemen exit.
Çok vakit kaybetmeden devam edelim. Ama puanlarımı almam lazım önce. Önce puanlarımı alayım.
Ben hiçbir puan alamadım ki. 45 puan aldım yani şu an. O da şey hani katıldığın için teşekkürler puanı falan herhalde.
Olsun, hiç yoktan iyidir bence.
Emeğine sağlık.
Emeğine sağlık, emeğine sağlık bu.
Aynen. Night Fever gelmesin. Bak şimdiden söyleyeyim.
Ama sen adını anarsan gelir. Sen hiçbir şey söylemeyeceksin ki o gelmeyi başarsın.
Gelmedi. Ha bak DoorDash. Tamam, bunu bak şimdi yapacağız.
Doğru işte.
Burada bakalım ilk vurduğumuz kapı fake mi gerçek mi?
Bu da çok sıkıntılı.
Tamamen şans şimdi ya bakalım.
Seni gördüm, en soldasın neredeyse.
Ben kendimi göremedim daha.
Bir de şöyle bir algoritması var oyunun herhalde anladığım kadarıyla.
Hı, evet. Aa önümdeyim.
Yok. O ben değilmişim bu arada.
Önündeyim senin tam.
Ben de senin tam arkadayım.
Şu ikinci kapıya gidiyorum.
Çünkü
İkiye gidiyorum. Oo evet. Güzel.
ben de ikiye gidiyorum.
Sola gidiyorum ben. Evet tamam.
Oy bu da fake'miş. Geçemedim. Nasıl bir algoritması var oyunun? Bir şey diyordun.
Algoritması yokmuş. Ben kendim uydurdum.
Ha.
<chuckles> Öyle bir şey yokmuş yani.
Ya bir yerden sonra sadece bir kapı var ya açık olan. Diğerleri fake ya.
Evet.
Herkes oradan geçmeye çalışıyor. O yüzden ortalık çok karışıyor gerçekten.
Evet. Qualified 14. olarak. Çok iyi.
Ya ben geçemeyeceğim galiba.
Hadi hayır son.
Eliminated oldum ya. Çok kişi vardı önümde.
Aa, çok kötü. Çok kötü oldu.
Olsun seni izleyeceğim. Bak tam senin sol çaprazındayım ben. Sağ yukarıda.
<chuckles> Düştün gördüm.
Gittim. <laughs> Oha bayağı sektim ha. Neyse ben seni izlerim. Daha zevkli.
Mi acaba bakacağız.
Mi acaba? Şöyle farklı değişik bir bölüm gelse falan.
Aa, bilmiyorum. Ya şu şeyi ben çok merak ediyorum. Futbol topu var ya.
Ha. Allah'ım ağzımı nereden açtım ben bilmiyorum yani.
Aa hayır.
<laughs> Night Fever kabusu.
<chuckles>
Seni bulayım hemen. Bulamadım ya. Seni görüyorum da karakterine gelemedim.
Allah.
Aşağı mı düştün? Ne oldun sen öyle ya?
Aşağı düştüm ya. Aa, yine aşağı düştüm.
Heh buldum seni.
Halbuki güzel gidiyordum.
Tamam. Evet, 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 evet. Oy nasıl <laughs> nasıl uçtun öyle ya?
Allah. Bayağı beni döndürdü döndürdü böyle çarptı aldı duvardan duvara.
Tamam. Tamam çok iyi. Ay ay.
Aa, ay.
Çok iyi gidiyordu. Evet, evet, evet. Hoppa.
Tamam.
Uhu. Tamam. Şimdi burada. Dur bekle bekle geçme. Geçme geçme geçme.
Ya çekil önümden.
Ay. Nasıl düştün ya orada hemen? Şimdi bak o aşağı indiği an geç. Koş. Koş. Bekle orada bir yerde.
Koşuyorum.
Allah koş. Evet başardık. Evet. Ama son 3 kişi. Son 2 kişi. Koşman lazım. Aa!
Eliminated oldum. Senin biraz herhalde görüntü geriden geliyor sana. <chuckles>
Olabilir belki de.
Biraz geriden geliyor sana.
Ben de bu arada kıyafetlerime bakayım.
Çok, çok fazla ilerleyemedik ya. Mesela ne bileyim şöyle 3. roundu, 4. roundu falan.
Şu an gülüyorum. <laughs> Nerede?
Tamam. Acaba kıyafetlerin falan bir şeye katkısı var mı? Ben bilmiyorum.
Sanmıyorum.
Yorumda arkadaşlar belirtsinler eğer varsa da.
Aynen. Belki vardır. İlk defa oynadığımız için bilmiyoruz ama. DoorDash. Hadi bakalım.
Tam bu bölümü seviyoruz.
Bu bölüm ben de seviyorum ama bitiremedim bir türlü. Çok fazla hemen böyle insanlar koşu veriyor bir şeyler. Bunun sanırım bir şeyi var yani. Bu bölümün belki bir triği, bir hilesi.
Bilmiyorum. Evet, tüm koşucular hazır.
Start verilecek. 3.
Seni gördüm.
Ben de.
Hadi koşucular, hadi koşucular.
Bak mesela ben daha geçemedim. Millet geçti ama ben kalıyorum. Sanırım zıplayarak böyle öne atlamak gerekiyor burada.
Ben senin de arkandayım. Merak etme bebeğim. Ben şu an en arkadayım yani, öyle söyleyeyim sana. En sonuncu olarak ben geliyorum.
<laughs> Tam tersi bir şeydi. Aynen bak bu bölümde kapılardan geçerken hem space'e hem de kontrole basarak öne doğru atacağız kendimizi sanırım. Allah Allah. Haydi koş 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 koş. Hah, bitirdim.
Aa, son adam eliminated oldum.
Aa, seni gördüm ben.
Çok kötü oldu.
Giremedin mi? Aa, ben benden bir tane daha vardı, o da gitti bak.
Giremedim. Son adam olarak kaldım.
Ya seni gördüm tam böyle dedim ben girdim acaba.
Yok, son adam olarak kaçırdım.
Ya tüh.
Olsun, seni izleyeceğiz. Bütün desteklerimiz şu an seninle.
Hadi bakalım. Çok çok düşündü bu sefer. Zor bir bölüm verecek galiba.
Ya sanmıyorum. Bakalım hangi bölüm.
Perfect match.
Aa, senin sevdiğin bölüm. Sen seviyorsun böyle şeyleri.
Evet. Yani bakalım. Yapabilirsem seviyorum ama
<laughs>
Şimdi hemen bir olduğumuz yeri öğrenelim. Şöyle üzümdeyim. Önümdeki şey ne o? Şeftali.
Evet, şu an üzümdesin. Şeftali yanındaki de üzüm. Bak ittiriyor seni.
Her tarafımdaki üzüm, arkamdaki şey şeftali. Şeftaliye geçtim.
Ay ben seni takip ediyorum diye başka birini takip ediyormuşum ya.
<laughs> Tamam. Muzdayım.
Tamam, seni buldum. Muzdasın. Sağındaki kiraz.
Kiraz, şeftali, üzüm.
Önündeki şeftali. Muz, kiraz, şeftali.
Muzdayım. Kiraz, şeftali, üzüm.
Kiraz.
Evet, ittirme, ittirme. Evet, başardık. Tamam. Üzümdeyim. Muz, kiraz, muz, kiraz, karpuz.
Yanındaki muz. Karpuzda sol çaprazın.
Önümde de portakal var. Muz, kiraz, üzümdeyim. Evet. Üzümdeyim.
Üzüm.
Üzümdeyim.
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Kıpırdamadım, kıpırdamadım.
O.
Tamam. İttirmeyin lan.
Aa, aa aşağı düşenler var.
İttirmeyin. İttirmeyin.
İttirmeyin lan diyor.
Qualified.
<laughs>
<laughs> İttiriyorlardı ya son anda.
Çok keyifli, çok güzel.
Çok fazla insan düşmedi herhalde bunda.
Yok, çok düşen olmadı.
Evet, sıradaki Roll Out. Ay, bunu ben bir kere oynadım.
Roll out.
Bu biraz şey sıkıntılı. İnsanlar seni ittirebiliyor bunda yani.
Hmm.
Evet.
Hmm. Buradaki peki maksat hep yukarıda mı kalmak nedir?
İşte aşağı düşersen elimine oluyorsun direkt yani. Herhangi bir dönüşü yok, böyle dönüyor sağa sola.
Hmm. Seni yakalamaya çalışıyorum. Sanırım yakaladım.
Aa, gittim.
Aa, düştün. Aa, hemen düştün ya.
Aa, evet hemen düştüm ya. Tüh. Çok çabuk düştüm ya. Hiç olmadı. Neyse, exit.
Hemen exit yapıyorum ben de.
Hemen exit. İyi, 180 orada, 81 orada aldık puanları.
Ready.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Tahminin var mı yeni bölümde ne gelecek?
Yok, ben ağzımı açmayacağım bu sefer. <laughs> Hiçbir şey söylemeyeceğim. Kapı kapı gelsin kapı.
Bence Rollout'la başlayacağız ilk bölüme. Öyle hissediyorum.
Kapı bölümü gelsin.
Kapı mı? O da evet, o da olabilir, o da olabilir.
Kapı güzel.
Onu da seviyorum. O da keyifli. Ama bir önceki yani oyun oynadığımız oyunda
Ya evet, son şeyinde giremedin ya.
ya tam atladım.
Senin önünde bir tane vardı.
Tam atladım giremedim yani.
O girdi muhtemelen, sen giremedin.
Böyle havada kaldım ben.
Ben artık ben bir şey demesem de bu geliyor ki yani. Bugün 10. oynayışımız falan herhalde bunu.
Olmuştur belki ya 6 5-6 falan olmuştur yani.
Evet. <laughs> Ama yani bitirebilme sayım bir benim şu an bunu herhalde. Bir mi iki, iki maksimum. Yapamıyorum ben bunu.
Ben bitiremedim.
Seni gördüm, en öndesin sağda.
<chuckles> Ben daha bitiremedim.
Hoppa.
Evet. Başlıyoruz. Giyotinlerden kurtulduk.
Evet evet. Evet. Ay ben kurtulamadım. Sonuncu da attı beni.
O
Ya arkadaşım.
şeker adamlar.
<laughs> Sen misin o? <laughs> Sen misin o? Ay nasıl düştüm ben ya? Sanırım dur bakayım. Ha, sen değil misin pardon. Tamam. Anca daha yeni geçtim. Daha yeni.
Ay düştüm. Çok kötü oldu.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Eyvah.
Resmen resmen çok şey bir düşüş yani. Neredesin?
Ya geçtim.
Geçtin mi? Yani ha tamam, diken telleri ben de geçtim.
Ya dikenli telleri geçtim. Şey.
Ama şu şeydeyim. Çarpan arkadaşta.
Ve qualified.
Ya gerçekten mi?
Qualified.
Ben geçemeyeceğim galiba.
Evet. Hayır geçersin. Neredesin?
Geçemeyeceğim.
İzliyorum seni. Yürü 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 yürü.
Aa!
Geçtin orayı. <laughs> Dur.
Oy!
Ay gittin.
Neyse, seni izleyeceğiz artık.
Güle güle Özge.
Güle güle. Düşeceğim, sağdayım.
Ben ilk defa. Ben ilk defa şu an.
Evet, seni bak
Şu an ilk defa.
seke seke düştüm aşağı. Tebrik ederim.
Canın sağ olsun.
Bakalım hangi bölümle devam ediyoruz? Hoarders. Aa, bunu ilk defa biliyorum. Keep balls in your area to earn points. Hmm.
Tamam.
<clears throat> Hadi bakalım. Sen hangisisin? Hangi renksin yani?
Ben sapsarıyım.
5 5054'sün değil mi sen?
Sanırım oyum.
Tamam, buldum bir tane çünkü. Oy oy oy. <laughs> Topları kendi alanında tut. Aynen, o duruyor zaten. Çalmasınlar, dikkat et. Şu an 2 puandasınız sarılar. Bir tane daha top bulmanız lazım dışarıdan.
Eyvah. Topumuzu çalıyorlar.
Gidiyor topunuz. Ha, şu mavi topun bir tanesini
Ben maviden. Oğlum kırmızılar ne yapıyor? Oo.
kırmızılar çaldı. Aa, topunuz gitti. 2 oldu. Mavilerde 4 tane top var şu an.
Eyvah. <laughs> Ortalık çok karıştı mavide.
Koş koş koş. Koş koş koş. Kırmızıdan kırmızıya top vermememiz lazım. Şu an maviden almayı bırak. Git kırmızılarla savaş. 18 saniye. Kırmızılardan toplarınızı koruyun kırmızılardan.
Kırmızılar nerede?
Bak alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Sağda alıyorlar topları. Arkanda,
Nerede? Göremiyorum.
arkandaki top.
Eyvah.
Sarıdaki topa git. Koru onlardan. Almasınlar. Overtime verdi.
Gidemedi.
Eşitlik oldu. Şu an ikiniz de eğleneceksiniz.
Eyvah.
Allah, şu an bir tane topunuzun gitmesi lazım. Fazladan top lazım şu an. <laughs> Elendiniz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Güle güle. Çok sıkıntılı bölünmüş ya.
Güzel oldu, güzel.
Çok zevkli ama çok böyle şey yani.
Çok çok çok.
Heyecanlı. Hemen exit, hemen exit. Fall Guys'tan bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.